Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Çin'in öncü otomobil üreticisi BYD'nin en yeni ve en gelişmiş sedanı olan 2025 BYD Han modelini inceleyeceğiz. Gerek tamamen elektrikli versiyonuyla gerekse hibrit motor seçenekleriyle bu araç lüks sedan segmentinde standartları yeniden tanımlıyor. Videomuzda BYD Han'ın performansını, şık tasarımını, üstün donanım özelliklerini ve sürüş güvenlik teknolojilerini adım adım keşfedeceğiz. Ayrıca rakiplerine karşı sunduğu avantajları da değerlendireceğiz. Hazırsanız BYD Han'ın detaylarına hep birlikte bakalım. BYD Han modern ve şık bir sedan olarak dikkat çekiyor. Aracın ön kısmında yer alan geniş ve zarif ızgara LED farlarla birleşerek lüks bir görünüm sunuyor. Bu farlar hem gündüz hem de gece sürüşlerinde mükemmel aydınlatma sağlıyor. Geniş ön ızgara ve aerodinamik hatlar Han'a sportif bir duruş kazandırırken yüksek hızlarda stabiliteyi artırıyor. Yan profile geçtiğimizde BYD Han'ın akıcı ve zarif çizgileri öne çıkıyor. 19 inç alaşım jantlar araca dinamik bir hava katıyor ve yol tutuşunu artırıyor. Araç aerodinamik tasarımı sayesinde sürtünme katsayısını minimuma indirerek daha yüksek verimlilik sağlıyor. BYD Han'ın dikkat çekici dış tasarımını tamamlayan yan aynalar aerodinamik olarak optimize edilmiş ve entegre sinyal lambalarıyla donatılmış. Ayrıca aracın alçak ağırlık merkezi ve aerodinamik yan etekleri yüksek hızlarda bile stabiliteyi korumasına yardımcı oluyor. Yerden yüksekliği sayesinde Han hem şehir içi hem de uzun yolculuklarda konforlu bir sürüş sunuyor. Arka kısımda ise aracın genişliğini vurgulayan yatay LED stop lambaları dikkat çekiyor. Bu lambalar arka görünümü modern ve çekici kılarken trafikte yüksek görünürlük sunuyor. Ayrıca arka difüzör ve sportif detaylar Han'a güçlü ve dinamik bir hava katıyor. Boyutlarına baktığımızda BYD Han'ın uzunluğu 4995 mm, genişliği 1910 mm, yüksekliği 1495 mm ve dingil mesafesi 2920 mm. Bu ölçüler Han'a oldukça geniş bir iç hacim sunuyor ve yolculara ferah bir yolculuk deneyimi sağlıyor. BYD Han'ın iç tasarımı lüks detaylar ve yüksek kaliteli malzemelerle donatılmış. İçeriye adım attığınızda ferah bir alan ve kaliteli bir atmosfer sizi karşılıyor. Yumuşak dokunuşlu deri koltuklar ve özenli işçilik Han'ın sunduğu yüksek kaliteyi vurguluyor. Hem sürücü hem de yolcular için ergonomik olarak tasarlanan koltuklar uzun yolculuklarda bile konforu koruyacak şekilde geliştirilmiş. Sürücünün karşısında yüksek çözünürlüklü 12,3 inç dijital gösterge paneli yer alıyor. Bu panel hız, menzil, batarya durumu gibi sürüşle ilgili tüm bilgileri net ve okunabilir bir şekilde sunuyor. Ayrıca gösterge paneli özelleştirilebilir ekran seçenekleriyle sürücüye en önemli bilgileri ön plana çıkarma imkanı tanıyor. Orta konsolda 15,6 inç döndürülebilir dokunmatik ekran bulunuyor. Bu ekran sürücü ve yolcular için bir teknoloji merkezi olarak hizmet veriyor. Navigasyon, medya ve araç ayarlarına kolay erişim sağlayan bu ekran kullanıcı dostu arayüzüyle dikkat çekiyor. Ayrıca 12 hoparlörlü Dynaudio ses sistemi müzik tutkunları için adeta bir konser deneyimi sunuyor.
BYD Han'ın iç mekanında kullanılan yumuşak dokunuşlu kaplamalar ve ahşap detaylar lüks hissiyatı artırıyor. Sürücü koltuğu 12 yönlü elektrikli ayarlama ve hafıza fonksiyonuna sahip. Arka koltuklar ise ısıtma ve havalandırma özellikleriyle donatılmış, uzun yolculuklarda maksimum konfor sunuyor. İleri teknoloji sayesinde araç içi ses yalıtımı geliştirilmiş, böylece yolculuk sırasında daha sessiz ve rahat bir atmosfer sağlanmış. Panoramik cam tavan, BYD Han'ın iç mekanını daha aydınlık ve ferah hale getiriyor. Bu geniş cam tavan uzun yolculuklarda açık hava hissi sunarak sürüş keyfini artırıyor. Bagaj alanına baktığımızda ise Han'ın geniş ve esnek yükleme kapasitesi öne çıkıyor. 522 litrelik bagaj hacmi günlük ihtiyaçlar ve uzun yolculuklar için ideal bir alan sunuyor. BYD Han 2024 ve 2025 modellerinde sunduğu farklı motor seçenekleriyle sürücülere geniş bir yelpaze sunuyor. Tamamen elektrikli ve plug-in hibrit versiyonlarla hem performans hem de verimlilik ön planda tutuluyor. Han'ın EV modelinde iki farklı elektrikli motor seçeneği bulunuyor. İlk olarak tek motorlu versiyon dikkat çekiyor. Bu modelde ön tekerleklere güç veren motor 201 beygir gücünde ve 310 Nm tork üretiyor. Ayrıca 241 beygir gücündeki versiyon ise 350 Nm tork sağlıyor. Tek motorlu versiyon sıfırdan saatte 100 km hıza 7,9 saniyede çıkabiliyor. Tam şarjla bu model ortalama 605 km menzil sunarken enerji tüketimi 100 kilometrede 15,6 kWh olarak ölçülmüş. Daha fazla güç ve çekiş isteyenler için çift motorlu versiyon da mevcut. Bu model 4 tekerlekten çekiş sağlayarak toplamda 517 beygir gücüne ve 700 Nm torka sahip. Çift motorlu versiyon sıfırdan saatte 100 km hıza yalnızca 3,9 saniyede ulaşabiliyor. Tam şarjla şehir içi sürüşte 662 kilometreye kadar menzil sunarken karma kullanımda 521 kilometre menzile ulaşabiliyor. Bu modelin enerji tüketimi 100 kilometrede ortalama 18,5 kWh olarak belirlenmiş. BYD Han'ın plug-in hibrit seçenekleri şehir içi ve uzun yol kullanımlarında yüksek verimlilik sunuyor. İlk olarak 1.5 litrelik turbo şarjlı benzinli motor ile donatılmış versiyon öne çıkıyor. Elektrik motoru ile birlikte toplamda 272 beygir güç üreten bu model sıfırdan saatte 100 km hıza 6,9 saniyede çıkabiliyor. Karma kullanımda ortalama yakıt tüketimi 100 kilometrede 3,8 litre olarak ölçülmüş. Ayrıca tam şarjla sadece elektrik modunda 81 kilometre menzil sunabiliyor. Bu, şehir içi kullanımda yakıt tüketimini en aza indiriyor. Daha yüksek performans isteyenler için 2.0 litrelik turbo şarjlı motor seçeneği de mevcut. Bu versiyon benzinli motor ile elektrik motorunu birleştirerek 401 beygir gücüne ve 660 Nm torka ulaşıyor.
Sıfırdan saatte 100 km hıza 5,1 saniyede çıkabilen bu model karma kullanımda 100 kilometrede 4,5 litre yakıt tüketiyor. Elektrikli modda ise 100 kilometreye kadar menzil sunarak uzun yolculuklarda dahi yakıt tasarrufu sağlıyor. BYD Han'ın tamamen elektrikli versiyonu iki farklı batarya kapasitesiyle donatılmış. Tek motorlu versiyon 72 kWh kapasiteli Blade batarya kullanırken çift motorlu versiyon ise daha yüksek kapasiteli 85.4 kWh Blade batarya ile donatılmış durumda. Her iki batarya tipi de yüksek verimlilik sunarken gelişmiş hızlı şarj teknolojisiyle öne çıkıyor. BYD Blade bataryalar %30'dan %80'e yalnızca 30 dakikada hızlı şarj edilebiliyor. Bu özellik yolculuk sırasında şarj duraklarında minimum bekleme süresi sağlıyor. Ev tipi şarj istasyonları için 11 kW AC şarj desteği bulunuyor. 72 kWh kapasiteli batarya ev tipi şarj ile yaklaşık 6,5 saatte tam dolarken 85.4 kWh kapasiteli batarya ise yaklaşık 7,5 saatte tamamen şarj edilebiliyor. Bu sayede kullanıcılar araçlarını gece boyunca şarj ederek sabah tam dolu bir batarya ile yola çıkabiliyor. Blade batarya teknolojisi uzun ömürlü performansı ve yüksek dayanıklılığı ile dikkat çekiyor. Her iki bataryada 3000 tam şarj ve deşarj döngüsüne kadar performans kaybı yaşamadan dayanabiliyor. Bu yaklaşık 1 milyon kilometrelik bir kullanım ömrüne eşdeğer. Global pazarda BYD, Blade bataryalar için 8 yıl veya 500 bin kilometre garanti sunarken Türkiye pazarı için ise bu garanti 8 yıl veya 200 bin kilometre ile sınırlıdır. Gelişmiş termal yönetim sistemi sayesinde bataryalar zorlu iklim koşullarında dahi verimliliklerini koruyor. Bu teknoloji aşırı soğuk veya sıcak hava koşullarında dahi bataryanın performansını optimize ederek sürüş menzilinin korunmasına yardımcı oluyor. Yüksek güvenlik standartları ve dayanıklılığı sayesinde BYD Han hem şehir içi hem de uzun yolculuklar için güvenilir bir seçenek sunuyor. BYD Han, Tesla Model S, Audi e-tron GT ve Mercedes EQE gibi premium elektrikli sedanlarla rekabet ediyor. Ancak geniş iç hacmi, dayanıklı Blade bataryası ve uygun fiyatıyla rakiplerinden ayrılıyor. %30'dan %80'e yalnızca 30 dakikada şarj olabilen bataryası Tesla Model S'e kıyasla şarj hızında avantaj sağlıyor. Audi e-tron GT'ye göre daha düşük enerji tüketimi ve Mercedes EQE'ye göre daha erişilebilir fiyatıyla Han, performans ve ekonomi dengesini mükemmel bir şekilde sunuyor. BYD Han, lüks tasarımı, üstün performansı ve gelişmiş teknolojik donanımlarıyla dikkat çeken bir sedan. Elektrikli ve hibrit motor seçenekleriyle farklı kullanıcı ihtiyaçlarına hitap eden Han, yüksek güvenlik özellikleri ve dayanıklı bataryasıyla öne çıkıyor. Eğer performans, konfor ve teknolojiyi bir arada sunan bir elektrikli sedan arıyorsanız BYD Han kesinlikle değerlendirilmeye değer. Evet arkadaşlar, bugün sizlere BYD Han'ın tüm özelliklerini anlattık. Eğer bu tür içerikleri beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.